Rusya Devlet Başkanı Putin Türkiye'yi ziyaret etti. Putin ziyaretinde önemli bir açıklamada bulundu. Daha önce Avrupa Birliği ile yapmayı planladıkları ve değeri 40 milyar doları bulan Güney Akım Boru Hattı projesini iptal ettiklerini ve bunun yerine Türkiye ile 63 milyar metreküplük boru hattını projelendirdiklerini açıkladı. Bu açıklama çok yankı buldu ve karar siyasi olarak değerlendirildi. Çünkü Rusya ile Avrupa Birliği arasında Doğu Ukrayna ve Kırım'daki gelişmeler nedeniyle ilişkiler bozulmuştu. Şimdi Rusya'nın enerji konusunda attığı bu adımın Türkiye ve bölge açısından ne anlama geldiğini konuşacağız.
Öncelikle Rusya Federasyonu ile Türkiye Cumhuriyeti'nin birer kapitalist ülke olduğunu ve kapitalizmin de ekonomik açıdan bazı dinamikleri, bazı gerçeklikleri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Rusya Federasyonu devasa bir bütçeyi ağırlıklı olarak enerji sektöründen karşılayan bir ülke ve dünya piyasalarına doğalgaz ve petrol sevkiyatını garanti altına almak durumunda. İşin bir ekonomik boyutu var. Ekonomik boyutunda da Türkiye önemli bir rol oynuyor burada. Ama dediğiniz gibi siyasi bir boyutu da var. Şu anda yeni bir boru hattının Türkiye üzerinden Yunanistan ve daha sonra Avrupa'ya doğalgaz sevkiyatında kullanılacak olmasının. Rusya özellikle Ukrayna meselesinde Türkiye'nin NATO ittifakının zayıf unsuru olduğunu görüyor. Çünkü Türkiye'nin de ekonomik açıdan, hatta siyasi açıdan Rusya ile ilişkilerini iyi tutma ihtiyacı var. Rusya'ya dönük ambargoyu ya da ekonomik yaptırımlara katılmadı Türkiye. Bu önemli bir veriydi. Türkiye'de doğal olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi üzerindeki kurduğu baskıyı başka açılımlarla dengelemeye çalışıyor. Burada da Rusya ön plana çıkıyor. Dolayısıyla ortada hem ekonomik hem siyasi boyutu olan bir anlaşma var. Buradan Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin güllük gülistanlık olduğu sonucunu asla çıkarmayalım. Rusya Federasyonu ile Türkiye arasında çözülemeyecek bölgesel sorunlar var. Ama öte yandan Rusya Türkiye'yi daha fazla Amerika Birleşik Devletleri'ne ittirmemek ve belki de NATO ittifakında küçük delikler açmak için elinden geleni yapacaktır. Erdoğan açısından ise Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ya da diğer Avrupa Birliği ülkelerinden gelecek önümüzdeki dönemde herhangi bir kuşatma ya da baskıyı hafifletmek için önemli bir unsur, önemli bir kart. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde emperyalizmin, kapitalist dünya sisteminin bunalımı, krizi derinleştikçe Bu tür ittifak arayışlarının ya da ittifak olmasa bile kimi hareket serbestliği sağlayacak ilişki arayışlarının artacağını göreceğiz. Buradan şu anda çok büyük sonuçlar çıkarmak anlamsız.